Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'in meşhur nohut dürümü tarifi paylaşacağım. Gaziantep'te gerçekten hakkıyla yapan bir sürü usta var. Ben de yıllar önce bir ustadan tarifini almıştım ve 10-12 yıldır yaklaşık o ustadan aldığım tarifle yapıyorum ve herkes tarafından çok seviliyor. Bugün sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi nohut dürümümün yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir gün öncesinden nohutlarımı ıslatmıştım ve burada da böyle kemikli birkaç parça etim var. Şimdi nohutlarımı ve etimi düdüklü tencereye alıp birlikte haşlayalım. Evet, nohutlarımı yıkadım ve düdüklü tencereme ilave ediyorum. Üzerine de böyle kemikli etim var. Kemikli et de nohut dürümümüzün olmazsa olmazı, ayrı bir lezzet veren nohudumuza kesinlikle bu kemikli ettir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düdüklü tencereme nohudumu ve etimi ilave etmiştim. Üzerini kapatacak şekilde suyumu ilave ettim. Gördüğünüz gibi nohudumun gazları böyle köpük köpük olup çıkmaya başladı. Bu köpükleri muhakkak alın arkadaşlar. Yoksa ciddi bir mide rahatsızlığınıza sebep olacaktır. Şişkinlik yapacaktır ve rahatsız olmanıza sebep olacaktır. Mutlaka bu köpükler bitene kadar alalım. Köpükler bittikten sonra düdüklümüzün kapağını kapatırız. Evet arkadaşlar, nohudumun üzerine biriken bu köpükleri aldım. Düdüklümün kapağını da kapattım. Yaklaşık 1 saat 15 dakika nohutlarım böyle lokum kıvamına gelinceye kadar düdüklüde güzelce pişti. Evet arkadaşlar, nohudum ve etim düdüklü tencerede yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar pişti. Tam da istediğim gibi yumuşacık lokum gibi oldu. Bakın elimle eziliyor. Tam istediğim kıvamda. Şimdi bunun suyunu süzüp salatamızı yapmaya geçelim. Evet, etle birlikte nohutlarım nasıl güzel pişmiş. Bakın test ediyoruz. Böyle elimde dağılıyor. Şimdi salatamızı yapmaya geçelim arkadaşlar. Öncelikle piyazımızı hazırlayalım. Burada 2 adet soğanım vardı. Onu piyazlık doğradım. Üzerine böyle doğramış olduğum maydanozum var. Onu ilave ediyorum.
Maydanozumun üzerine de böyle bir adet kırmızı kapya biberim vardı. Onu ilave ediyorum. Bu nohut dürümde kırmızı biber çok yakışıyor. Ben domates kullanmayacağım arkadaşlar. Domates isteğe bağlı. Dileyen kullanabilir. Salatamızın sadece bir tuzunu atalım. Fazla sulansın istemiyorum. Sumağımızı da daha sonra ekleyelim. Acılı nohudumuz için böyle bir tavamı ocağa aldım. Üzerine böyle birazcık 3 yemek kaşığı yaklaşık sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle yağım fazla ısınmadan üzerine böyle acı pul biberim vardı. Onu ilave ediyorum. Üzerine böyle nohutumu haşladığım nohutumu ilave ediyorum. Nohutlarımın üzerine tuzumu ilave ediyorum. Çok fazla ilave etmeme gerek yok. Ve nohut dürümümüzün olmazsa olmazı kimyon arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı dolusu da kimyonumu ilave ediyorum. Kimyon da nohudumuzda oluşan gazları alacaktır. Böyle kaşığın ters tarafıyla zaten nohutlarım çok güzel haşlanmıştı, ezilmişti. Böyle kaşığın ters tarafıyla da biraz daha ezilmelerini sağlıyorum. Harika bir nohut dürümü oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Ben de söylediğim gibi usta bir abiden almıştım. Gerçekten hala tadı damağımda. Onun tam tarifiyle sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka sizler de bu nohut salatasını, dürümünü deneyin arkadaşlar. Gerçekten yok böyle bir lezzet. Evet, piyazımın tuzunu atmıştım. Şimdi de piyazımızın olmazsa olmazı sumağımızı ilave ediyorum arkadaşlar. Ve üzerine de şöyle güzelce bir limon suyu çok yakışıyor. Şimdi piyazımızı da karıştırıp salatamızın tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, acılı nohutumu yaptım. Piyazım hazır. Şimdi en sevdiğim kısım dürümümüzü yapmak. Böyle acılı nohudumdan gördüğünüz gibi nasıl güzel pişti, böyle dağılıyor. Böyle lavaşımın üzerine ekliyorum.
Arkadaşlar öyle bir kokusu var ki et suyuyla pişti, etle pişti nohutlarımız ve lezzetine lezzet kattı. Şimdi üzerine bir piyazımızı da yan tarafına ekliyorum. Üzerine de arkadaşlar böyle yine kimyon serpiyorum. Kimyon çok yakışıyor. Ve dediğim gibi çok hafif ve midemizde oluşan rahatsızlıkları alıyor kimyon. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sarıp afiyetle yemekte sıra. Yine isteğe bağlı böyle üzerine limon gezdiriyorum. Nohut dürümüm çok çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle güzel ve yararlı videoların devamı için de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek vermeniz çok önemli. Ve beğeni ve yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli arkadaşlar. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.